Arkadaşlar, akşam ihalemiz var. Sizin için bile kümeslerde güzel kuşlar seçtik. Temiz, kaliteli kuş. Yani bu kuşu beslediğiniz zaman, bu kuş yeke olduğu zaman iki kat, üç kat fiyat edecek kuşlar akşam canlı ihaleye atacağız. Yavrusu belli, soyu belli, nesli belli. Güzelliği de belli, göz önünde böyle fıstık gibi kuşlar. Böyle güzel bir çift küre. Her ikisi de güzel. Dişili erkekli böyle güzel bir çift küre. Kızma yeni yeni çite gelmek üzere. Çok güzel bir çift gogala kızma. Ayak tüyü süper. Yani beslediğiniz zaman iki kat, üç kat değeri artacak kuşlar arkadaşlar. Yani 10 bine alıp 1 milyara vereceğiniz kuşlar değil. 10 bine alıp 20 bine veremediyse gelin hesabını bana sorun. Kuşlar gerçekten güzel. Altı, üstü temiz, fizikleri güzel. Baktığınız zaman böyle neşe alacağınız kuşlar. Böyle bir çift kızma ankut. Güzel bir çift kızma ankut da arkadaşlar. Hep size efsane kuş besleyen arkadaşlarımızın, birinci kalite kuş besleyen arkadaşlarımızın kuşlarını bile göz önüne seriyoruz arkadaşlar. Sıradan kuşlar değil. Gidip parayla arayıp bulamayacağınız kuşlar arkadaşlar. İyi kuş, kaliteli kuş. Ayak tüyü süper, fiziği küçük, güzel. Böyle baktığınız zaman arkadaşlar keyfiniz gelecek kuşlar. Küren gogala olsun, ankutlar olsun. Her ikisi de böyle üst düzey kuşlar. Yani aldığınız zaman, beslediğiniz zaman, pert ettiğiniz zaman, yeke ettiğiniz zaman bu kuşlar size keyif verecek kuşlar arkadaşlar. Akşam canlı ihaleye kısmet olursa atacağız. Sıradan kuşlar değil, sizin için özel olarak seçtiğimiz kuşlar. İzleseniz kendiniz kazanırsınız. İster izleyin, ister izlemeyin, ister takip edin, ister takip etmeyin. 30 bin lira değil, 5 bin liraya alacaksınız. Benden hizmet, size efsane kral kuşu getiriyorum. Sağ olsun dostlarımızın kümeslerinde çıkarıp getiriyorum. Birinci sınıf kuş. Artık siz bilirsiniz. Bizden hizmet. Diyarbakır'a hizmet bizim için bir şereftir arkadaşlar.
Tamam. Akşam ihalede görüşmek üzere.